12 yıldır AKP'nin yönetmiş olduğu ileri demokrasi denilen Türkiye'de güzel Akhisar'ımızın yansızlığıyla, yönsüzlüğüyle ve tarafsızlığıyla her zaman bizlerin yanında yer alan basın mensuplarımızın değerli emektarlarını hepinizi saygıyla selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere 30 Mart 2014 tarihinde Türkiye'de yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde Akhisar'ımızdan Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkan adayı oldum. Bu iş nasip meselesi, kısmet meselesi. Akhisar'ımıza, partimize ve devletimize hayırlara vesile olsun inşallah. Saygıdeğer arkadaşlar, 30 Mart'ta yapılacak olan belediye seçimlerinde biz sadece Akhisar Belediye Başkanlığı'nı seçmeyeceğiz. Bu seçimler Akhisar'ımızda olduğu kadar Türkiye için de çok önemli vesilelere sebep olacaktır. Çünkü biz sadece Akhisar Belediye Başkanlığı seçimi, Mahalli İdareler Başkanlığı seçimi olmayacaktır. 12 yıldır iktidarda olan AKP hükümeti değerli vatandaşlarım ve hemşerilerim tarafından yaptıkları icraatları oylanacaktır. Bu seçimler Büyük Önder Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti ve onun kuruluş felsefesine oy verilecektir. Bu seçimlerde Türk'üm, doğruyum, çalışkanım denilen andımız oylanacaktır. Bu seçimlerde Türkçe düşünen, Türkçe konuşan Türk milleti oylanacaktır. Bu seçimlerde Türkiye'nin milletiyle bölünmez bütünlüğüne oy verilecektir. Bu seçimlerde Türk yurdu, Türk dili oylanacaktır. Bu seçimlerde Büyük Önder Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Bandırma'ya çıktığı, Samsun'a çıktığı Bandırma vapuru oylanacak.